Merhabalar. Yeni iPhone geçen hafta tanıtılmıştı. Bugün on altı Eylül'de ilk teslimatlar yapılıyor Avrupa'da, Amerika'da. Ben de iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt bir cihaz aldım. Renk olarak da lansman rengini, yani mor rengi seçtim, purple. iPhone on iki Pro'yu aldığımda da lansman rengini seçmiştim. Navy Blue gayet güzel bir renkti. Yani bu mor gördüğüm kadarıyla çok böyle tercih edilebilecek bir renk değil ama ben yine de lansman rengi olduğu için tercih ettim. Dilerseniz kutu açılışını yapalım. Sonrasında tekrar cihazla ilgili konuşmaya devam edelim. Klasik iPhone kutuları artık. Apple sürdürülebilirlik açısından şarj başlığını çıkarmıştı. Aynı zamanda e, kağıt e, dışında ambalaj malzemesi kullanmıyor. Plastik ambalaj kullanmıyor artık. Sürdürülebilirlik için bu. Tabii maliyetleri düşürmek açısından da önemli. E, dilerseniz hep birlikte kutu açılışımızı yapalım. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi purple, yani mor e, iPhone on dört Pro. Lansman rengi bu. Ben e, lansman renklerini seviyorum. Biliyorsunuz Apple kameraları iyileştirdi. Samsung, Huawei gibi markaların kırk sekiz megapikselli veya daha yüksek megapikselli e, kameralarından sonra nihayet Apple da e, kamerasını iyileştirdi. Hem arka kameraları hem ön kamerayı iyileştirdi. Bundan dolayı da lenslerde bir büyüme var. Tasarım olarak iPhone on iki veya iPhone on üçten bir e, farkı yok kasanın. E, yani görüldüğü gibi. iPhone on dört Pro genel olarak iPhone on iki Pro'ya benziyor. Yani ben, e, tasarım açısından çok büyük bir fark göremedim. Cihazı açalım bakalım. Her zamanki klasik Apple karşılama ekranı. Şöyle detayı daha iyi görebilirsiniz. Çentik, e, kalktı ama yine çentik sayılabilecek, e, bir durum var. Kamera lensi daha çok büyümüş. Evet, şöyle bir hızlı bir başlangıç yapalım. Cihaz ayarlamalarını daha sonra yapacağım. Çünkü, e, şu an hava biraz soğuk. Dışarıda yapıyorum bu çekimi. Apple çok fazla bir değişiklik yapmadan yeni bir, e, iPhone on dört, e, ortaya koymuş. Tasarımsal olarak çok fazla bir değişiklik yok.
Ama içerik olarak, özellikler olarak kamera olsun, diğer, e, sensörler vasıtasıyla kaza tespiti, G P S üzerinden yardım çağrısı gibi şeyler. Bunlar çok önemli özellikler, çok önemli iyileştirmeler. A on altı Bionic chip zaten, e, başlı başına daha hızlı, e, daha verimli. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Türkiye'de cihaz fiyatları, e, kırk bir bin küsür lira olarak açıklanmıştı. Bugün tekrar baktım. E, otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye indirmişler. Bu da bir gelişme tabii. Ama Apple bu cihazı üretiyor. Bu cihazı Avrupa'da satıyor. Dünyanın birçok yerinde satıyor. E, Apple, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ettiği kadar bu cihazdan kar edemiyor maalesef. Yani, e, muazzam bir vergi yükü var. Bundan dolayı da Avrupa'da işte bin iki yüz bin üç yüz elli euro civarında satılan bu cihaz Türkiye'de maalesef, e, kırk bin lira. kırk bin lira da aşağı yukarı iki bin iki yüz euro yapıyor. Bu çok, e, büyük bir para. Yani neredeyse Avrupa'dan iki cihaz alınabilecek bir paraya Türkiye'den bir cihaz alınabiliyor. Bundan dolayı da insanlar, e, genellikle iPhone gibi cihazları yurt dışına almayı tercih ediyor. Umarım yakın gelecekte vergi yükü azaltılır veya vergi sistemi değiştirilir ve bir iPhone, e, yani çok, e, önemli bir şey değil aslında. Yani herkesin alabileceği veya bir öğrencinin çok fazla düşünmeden aylık taksitlerle işte, e, kırk birim, e, kırk bir birim bir taksitle elde edebileceği, alabileceği bir cihaz olur umarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.